Bugün biraz sonra Mescid-i Aksa'dan ayrılıyoruz. Burası Kubbetü Sahra. Bunun adı, bu alanın tamamen adı Mescid-i Aksa. Çok güzel, manevi, çok yüce gerçekten hissediliyor. Böyle etrafı şey yaptığımda sütunlar. Şimdi namaz bitti. Kubbetü Sahra. 2 numaralı kapıdan çıkıyoruz. Buraların altlarında tüneller var yani hani burası yıkılsın diye onlar oyuluyor. Zaten en ufak bir depremde de çökmesi için. Allah korusun, Rabbim korusun. Yani bu güzellikler içi de ayrı bir güzel zaten. Çok güzel.